Merhabalar, hoş geldiniz. beşinci sınıf üçüncü ünite Canlıların Yapısına Yolculuk. birinci bölüm Hücre ve Organeller. Bu bölümde göz ile göremeyeceğimiz derecede küçük yapılardan bahsedeceğiz. Aslında canlıların en küçük yapı biriminden bahsedeceğiz. Hücre, canlıların en küçük yapı taşı. Dolayısıyla hücrenin temel kısımlarından, hücrenin görevlerinden ve bu temel kısımlarının görevlerinden bahsedeceğiz. Hücreden organizmaya kadar küçükten büyüğe tek tek ayrıntılı bir şekilde konuşacağız. Etrafta göz ile görebildiğimiz birçok varlık var. Fakat her şeyi gözümüz ile göremiyoruz. Göz ile göremediğimiz bu daha küçük yapıları inceleyebilmek için mikroskop denilen bir alet var. Mikroskopun geliştirilmesiyle zaten biz az önce bahsettiğimiz hücrenin yapısını ve hücrenin görevleri hakkında bilgiyi öğrenmiş oluyoruz. Mikroskopun bölümlerine baktığımız zaman göz ile baktığımız kısım oküler olarak adlandırılıyor. Şu kısım zaten taşıma kolu, kolu çok önemli değil. Objektif bizim e, gözleyeceğimiz şeyi büyüten kısım aslında asıl önemli kısım. Tabla kısmı, kaba ayar vidası, şu kısımda şu büyük olan kaba ayar, küçük olan da ince ayar vidası. Işık mikroskobu olduğu için çoğunlukla kullanılan mikroskoplarda en aşağıda da bir ışık kaynağı var. Mikroskopta lam ve lamel denilen aletler sayesinde mikroskopta bir inceleme yapabiliyoruz. Lamel aşağıdaki şu büyük dikdörtgen şeklindeki kısım. Lamel üzerine bizim o inceleyeceğimiz şeyi yerleştiriyoruz. Arasına çok hafif bir bir damla kadar falan su yerleştirdikten sonra üzerine daha ince bir cam olan lamı yerleştirip buradaki tabloya yerleştirdiğimizde okülerden bakıp objektiften de o büyüklüğü ayarlayıp rahatlıkla gözlem yapabiliyoruz. Mikroskopta canlıların kısımlarını incelersiniz. Ee, küçük olan yapıları daha büyük bir yapıya çevirir. Şu anda karşımızda gördüğümüz bir soğan zarının hücresi. Köşeli yapıya sahip bir dünya hücre şu anda gördüğünüz üzere. Önden spoiler olsun, ortadaki şu noktalarda soğan hücresinin, soğan zarının hücresinin çekirdekleri. Ağız içi epitel dokusu aslında bildiğiniz ağzınızın içerisinden, yanağınızdan aldığınız örnek incelendiğinde böyle dairesel hücreler yine buradaki koyuluklarda çekirdek olarak adlandırılıyor. Hücre dediğimiz şey az önce de bahsettiğimiz gibi canlıların en küçük yapı birimi ama canlıların canlılık özelliği gösteren en küçük yapı birimine hücre adı verilir. Hücrenin yapısı mikroskopla incelenir.
Çünkü hücre dediğimiz kavram küçük bir yapıdır. Hücrenin temel kısımları sağda görüyorsunuz zaten. En dıştan hücre zarı ile çevrili. En merkezde D N A'nın yer aldığı çekirdek var. Bu çekirdek, hücre zarı ile çekirdek arasındaki yumurta akı kıvamında boşluğu dolduran yere de sitoplazma adı veriliyor. Sitoplazmada hücredeki çeşitli olaylar meydana geliyor. Yönetim merkezi de çekirdek. Hücre zarı az önce söylediğimiz gibi en dışta yer alan kısım. Hücreye şeklini veriyor en dışta yer aldığı, yer aldığı için gayet mantıklı bir şekilde. Dış ortamlardan koruyor hücreyi ve tamamını sarıyor. Hücre zarı dediğimiz kavram canlıdır. Çünkü canlılık özelliği gösteren dedik zaten en nihayetinde hücre için. Esnek bir yapıya sahip çünkü hücre zamanla büyüyebilir. Seçici geçirgendir. Bu çok çok önemli bir özelliği. Seçici geçirgen demek sadece dışarıdan ihtiyacı olan maddenin girişine izin verdiği, sadece atık olan maddenin de çıkışına izin verdiği anlamına gelir. Yani canı isteyen girip canı isteyen çıkamaz. Seçici geçirgendir. En nihayetinde canlı zaten mantıklı bir şekilde düşünebiliyor diye düşünebilirsiniz. Hücreye dayanıklılık sağlıyor. Dış etkilerden koruyor zaten en dışta yer aldığı için. Giriş çıkışını düzenler. Nasıl düzenler? Seçici geçirgen olarak. Yıpranan kısımları onarır ve hücreye şekil verir. Canlının canlılık özelliği gösteren en küçük yapı birimine hücre adı verilir. Hücreyi sararak şekil veren yapıya da hücre zarı adı verilir. İkinci çıkıştan çıkarsın. Hücre zarı canlıdır. Hücreyi dış etkilerden tabii ki korur. Tüm maddelerin hücre içerisine geçmesine değil, sadece yararlı olan maddelerin hücre içerisine geçmesine izin verir. Kesinlikle esnektir, büyüyecek sonuçta. Hücreye dayanıklılık çok da güzel sağlar en nihayetinde dışarıda. Çekirdekte D N A yer alıyor. Dolayısıyla çekirdek dediğimiz kavram hücrenin yönetim merkezi. Kalıtım dediğimiz, kalıtım merkezi dediğimiz şey de zaten D N A'ya bir atıfta bulunuyor. Çekirdekte hücrenin kalıtsal özelliklerini taşıyan yapılar bulunur. Kalıtsal özellikten kastımız bizim tüm özelliklerimiz. Saç rengi, göz rengi, ten rengi, saç şekli, kan grubu, bunların hepsi bizim genlerimizde taşınır. Genler de D N A üzerinde yer alır. Dolayısıyla çekirdekte bu kalıtsal özelliklerimiz yer alıyor. Sitoplazmadaki organelleri yönetir. Organellerin ne olduğunu birazdan sitoplazma kısmında göreceğiz. En nihayetinde burada yönetici kısmına odaklanmak lazım. Çekirdek de çekirdek zarı ile çevrilidir. Sitoplazmadan bu şekilde ayrılır. Sitoplazma ise hücre zarı ile çekirdek arasındaki yumurta akı kıvamındaki yapıya sitoplazma adı verilir. Az önce gördük, sitoplazmada organel adı verilen yapılar bulunur ve bu organeller hücredeki görevleri yerine getirir. Büyük bölümü sitoplazmanın sudur ama tam bir akışkanlık yoktur. Dediğim gibi yumurta akı kıvamındadır. İçerisinde besin maddeleri, mineral, enzim, hormon gibi maddeler de bulunur. Yarı akışkandır az önce söylediğim gibi şeffaf, jelimsi bir yapıya sahiptir. İçerisindeki organeller de hücredeki görevleri yerine getirir dedik. Nedir bu görevler? Beslenme, sindirim, solunum, boşaltım gibi yaşamsal görevleri kastediyorum.
E, şunları ayırt edelim. Bu yaşamsal faaliyetleri yöneten çekirdekteki D N A'dır. Bu yaşamsal faaliyetleri yerine getiren organellerdir. İkisi farklı şeyler. Sitoplazmada yer alıyor organeller. Organellerin isimleri. Bir dünya yabancı kelime göreceksiniz ama bunları başta ezberlerken zorlanabilirsiniz. Çok normal. Baştaki zorlanmanızı engellemek için ben hep anahtar kelime vermeyi tercih ediyorum. Mitokondrinin anahtar kelimesi enerji. Enerji kelimesini gördüğümüzde yapıştırıyoruz mitokondri şeklinde. Çünkü hücrenin enerji santrali aslında enerji üretiminde görevli. Lizozomun anahtar kelimesi sindirim. Adı üzerinde zaten sindirimde görevli. Anahtar kelime gayet yeterli. Uzun uzun açıklamalara çok da gerek yok. Sadece hayvan hücresinde bulunuyor. Bu çok önemli. Mitokondride öyle bir şey demedim. Çünkü bitkide de bulunuyor, hayvanda da bulunuyor. Lizozom sadece hayvan hücresinde bulunuyor. Görevi neydi? Sindirim zaten. Golgi cisimciğinin anahtar kelimesi salgı. Salgı yapmada görevlidir. Ee, bu Golgi salgı yapmada görevli olduğu için bezlerde çok miktarda bulunuyor. Tükürük bezi, ter bezi, süt bezi, bunlarda Golgi'nin miktarı daha fazla. Sonra ribozom. Ribozomun anahtar kelimesi protein sentezi. Proteinin üretildiği yer ribozom. Protein sentezi anahtar kelime. Bir de hücredeki en küçük organel. En küçük organel ribozomdur. E, bitkide de var, hayvanda da var. Aynı şekilde Golgi de bitkide de hayvanda da vardı. Kofulun anahtar kelimesi depolama. Depolama. Koful hayvan hücrelerinde de bulunur, bitki hücrelerinde de bulunur. Hayvan hücrelerinde küçüktür. Küçük olduğu için çok sayıdadır. Bitki hücrelerinde de büyüktür. Büyük olduğu için az sayıdadır. Çünkü çok yer kaplar. Endoplazmik retikulumunun anahtar kelimesi iletim. İletim olduğu için her tarafı sarar zaten. Çekirdekten itibaren başlar, her tarafa doğru erişir. Endoplazmik retikulum bitkide de bulunur, hayvanda da bulunur aynı şekilde. Kloroplast sadece bitkide bulunur. Hatta anahtar kelimesi zaten bize birçok şeyi gösterecek. Yeşil rengini verir bitkiye. Fotosentezde görevlidir. Bir de kloroplastın içerisinde bu görevlerini yapmasını sağlayan klorofil adı verilen yapı bulunur. Bunları gördüğümüzde kesinlikle kloroplasttan bahsettiğini anlayacağız. Sadece bitkide bulunur dedik zaten. Burada fotosentezden bahsedelim. Fotosentez bitkilerin yaptığı ama sadece bitkilerin yaptığı bir şey değil. Bitkilerin şimdilik bitki olarak aklımızda tutabilirsiniz. Bitkilerin karbondioksit alarak, su alarak, ışık yardımıyla besin ürettiği ve ekstradan bize oksijen ürettiği olaya fotosentez adı verilir. Sentrozomun anahtar kelimesi ise hücre bölünmesi. Sentrozom hücre bölünmesinde görevli, zaten adı üzerinde anahtar kelimesinden, ama sadece hayvan hücrelerinde bulunuyor. Bitki hücrelerinde sentrozom yok. Bazen sentriol denilen bir yapı da karşınıza gelebilir. İkisi aynı şey aslında.
Şunun tamamına sentrozom adı verilir. Şurada gördüğünüz üzere aynı şeyden iki tane, birisi yatık, diğeri dikey bir şekilde duruyor ya. Her birine de sentriol adı verilir. Yani buna isterseniz sentriol dersiniz, isterseniz sentrozom adını verirsiniz. Hücre duvarı diğer adıyla hücre çeperi ise sadece bitkide bulunur. Hücre zarından kesinlikle farklıdır. Hücre duvarı yani hücre çeperi bitki hücresinde bulunması ile birlikte sert özelliğiyle tanınır. Bu aradaki farkı söylemek için söylüyorum. Hücre zarı esnekti. Hücre duvarı kesinlikle esnek değil, sert. Hücre zarı canlıydı, hücre duvarı cansız. Hücre zarı seçici geçirgendi. Herkes içeri aklının estiği gibi geçemezdi. Hücre duvarında ise cansız olduğu için mantıklı bir şekilde düşünme denilen bir mantık yok. Tam geçirgendir. Her isteyen girebilir, her isteyen çıkabilir. Hücreyi dış etkilerden korur. Yeri de önemli. Şimdi bu hücre zarı olsun. Burada böyle çekirdeğimiz olsun. Hücre duvarı dediğimiz yapı hücre zarının da dışındadır. Bu kadar dışında değildir de hani ayrık göstermek için çiziyorum. Şu böyle düzgün bir şekilde çizmediğim yapı hücre duvarı, hücre çeperi olarak adlandırılabilir. Mantığı da şu, tam geçirgen olduğu için buraya giren çıkan belli değil. En azından hücre zarından bir kontrol mekanizması olduğu için hücre zarı hücre duvarına göre daha içeride yer alır. Yapı ve organelleri bak eşleştiriniz. Böyle çünkü anahtar kelimesi. Bak mitokondrinin anahtar kelimesi neydi? Enerjiydi. F. Endoplazmik retikulumun anahtar kelimesi iletimdi. İletim kısmını görebiliyor muyum? Ahanda iletim. E. Ribozomun anahtar kelimesi protein senteziydi. Sentrozomun anahtar kelimesi hücre bölünmesiydi. Bak anahtar kelimeler sizin çok fazla işinize yarar. En azından burada zaten yabancı birçok kelimeyi ezberlemeye çalışıyorsunuz. Tam anlamıyla bütünüyle hepsini aklınızda tutmak yerine anahtar kelimeleri aklınızda tutmanız yeterli. Golgi cisimciği salgıydı. Depolama kofuldu. Kloroplast yeşil, fotosentez, aha da besin ve oksijen üretimi diyor. Bu zaten bildiğin fotosentez. Lizozom da sindirimde. Ait olduğu yapı ve organelin adını yazın diyor. Bitki hücrelerinde az sayıda ve büyük. Direkt zaten çıktı. Hayvan hücrelerinde de çok sayıda ve küçük diyor. Koful. Bitki hücrelerinde hücreyi dış etkilerden koruyan ve cansız diyor. Hücre duvarı. Enerji diyor. Gerisini okumadım bile, mitokondri. Tükürük, gözyaşı, ter bezi, bunlar bezdi. Bu bezlerde ne vardı çok miktarda? Salgı vardı. Salgıda görevli organel neydi? Golgi. Yaşamsal faaliyetlerin gerçekleştiği hücre kısmı sitoplazma diyebiliriz. Burada organeller var çünkü. Yönetim diyor zaten, kalıtım diyor ekstradan, bize buram buram ne diyor? Çekirdek. Hayvan hücresi ile bitki hücresinin karşılaştırılması. Ta dersin başında bir tane soğan zarı hücresi ile ağız içi epitel hücresini incelemiştik.
Soğan zarı hücresi fark ettiyseniz köşeli bir yapıya sahipti. Ağız içi epitel hücresi ise bir insana yani bir hayvan hücresi olduğu için yuvarlak yapıdaydı. Bitki hücresinde en dışarıda hücre duvarı, hücre çeperi var. Hayvan hücresinde bu ne yazık ki yok. Bitki hücresinde kloroplast var. Çünkü fotosentezde ve bitkiye yeşil renk veriyordu. Görevi buydu. Hayvan hücresinde bunlar olmadığı için kloroplasta ihtiyaç yok. Hayvan hücresinde sentrozom var. Hücre bölünmesinde görevliydi. Bitki hücresinde sentrozom yok. Hayvan hücresinde de bitki hücresinde de koful var ama boyutları farklıydı. Hayvan hücresinde kofulun boyutu küçük, küçük olduğu için çok sayıda sığıyor. Bitki hücresinde ise koful boyutu büyük olduğu için az sayıda çünkü yeter, çünkü yeterince yer kaplıyor. Hayvan hücresinde hücre içi sindirimde görevli lizozom vardı. Bitki hücresinde ise lizozom yoktu. Hücre zarı, sitoplazma, çekirdek, ribozom, mitokondri ve koful yapıları hayvan ve bitki hücrelerinde ortak bir şekilde bulunuyordu. Aşağıdaki organelleri bulundukları hücrelere göre sınıflandır diyor. Ribozom her ikisinde var. Mitokondri her ikisinde var. Kloroplast sadece bitki hücresinde var. Endoplazmik retikulum her ikisinde var. Koful her ikisinde var. Lizozom sadece hayvan hücresinde var. Sentrozom sadece hayvan hücresinde var. Golgi cisimciği her ikisinde var. Hücreler tabii ki de birbirinden farklı özelliklere sahiptir. Çünkü farklı görevleri vardır. Ama en nihayetinde hepsi tek bir canlıdan bahsediyorsak, örneğin benim bütün hücrelerimdeki D N A aynıdır. Fakat görevleri farklıdır. Yani aktif olan yapısı, şunu bir böyle D N A olarak alacak olursak illaki böyle bir D N A sarmal şekilde görmüşsünüzdür. Örnek veriyorum, şuradaki kısım kan hücresi ile alakalıdır. Kan hücresinde de bu kısmı aktiftir. Şurası mesela kas hücresi ile alakalıdır. Kas hücresinde burası aktiftir. Hücreleri birbirinden farklılandıran yapı da zaten budur. Burada bir, e, kas hücresi görüyorsunuz. Nöronlarımızı görüyorsunuz. Sinir hücresi. Kemik. Yine sinir. Bu animasyon şeklinde gösterilmiş. Alyuvar hücrelerimiz, kan hücrelerimiz.
Hücreden organizmaya. Burada canlının canlılık özelliği gösteren en küçük yapı birimine hücre adını vermiştik. Benzer görevlere sahip hücreler bir araya geldiğinde dokuları oluşturuyor. Benzer görevlere sahip dokular bir araya geldiğinde de organı oluşturuyor. E, organlar bir araya gelerek de sistemi oluşturuyor. Sistemler bir araya gelerek de organizmamızı oluşturuyor. Dolayısıyla burada küçükten büyüğe doğru sıralayacaksak o zaman ne oluyormuş? Hücre, doku, organ, sistem ve organizma şeklinde sıralanır her zaman. Burada bak birden fazla hücreler bir araya gelmiş. O zaman burada doku kavramından bahsedebiliriz. Aynı şekilde kas hücreleri, aynı şekilde kemik hücreleri, sinir. En küçüğü gördüğünüz üzere bir numaralı yapı hücre, kemik hücresi olarak geçmiş. iki numaralı yapı doku olacak. Ne? Kemik doku. üç numaralı yapı kemik. dört numaralı yapı iskelet sistemi. beş numaralı yapı da organizma olan insan. Organizma altı katlı bir okul binasına benzetilirse, bu benzetme de çok fazla yapılır. Tamamı okul binası olsun. O zaman hücre neyi temsil eder? Tuğlayı. En küçüğü çünkü tuğla. Tuğlalar bir araya gelerek dokuyu oluşturacak. Yani duvarı oluşturacak sıralı bir şekilde. Duvar bir araya gelerek neyi oluşturacak? Organı yani sınıfı oluşturacak. Sınıflar bir araya gelerek sistemi yani katı oluşturacak. Katlar da bir araya gelerek zaten okul binasını yani organizmayı oluşturacak. Bitki hücrelerinde hücrenin etrafını saran sert yapıya hücre duvarı, diğer adıyla hücre çeperi adı veriliyor. Hücre bölünmesinde görevli olan sentrozomdu. Hücreye madde giriş çıkışında sorumlu olan yapı hücre zarıydı çünkü seçici geçirgendi. Hücrenin yönetim merkezi çekirdekti. Bitki hücrelerinde besin üreten organele fotosentezde ve yeşil renkli kısımlarda görevliydi, kloroplasttı. Aynı görevi yapmak üzere farklılaşmış hücre topluluklarına da doku adı verirdi. Dokular da bir araya gelerek neyi oluştururdu? Organı. Organlar bir araya gelerek sistemi, sistemler bir araya gelerek de organizmayı oluştururdu.